Evet. Bugün maç günümüz. Dolayısıyla bir maç yorumu yapmamız gerekiyor. Derbi maçı var bugün. Derbi Galatasaray için kritik, Beşiktaş için prestij demek tek cümleyle ifade edersek. Şimdi Beşiktaş o açıdan daha rahat oynayacak gibi görünüyor. Galatasaray iki kupadan ard arda elendiği için bu maç artık kritik eşiğe getirdi Galatasaray'ı. Ha, bu maçı kaybederse şampiyonluğu kaybeder mi? Etmez. Çünkü Fenerbahçe de Beşiktaş'la oynayacak kendi sahasında. Deplasmana gidecek Trabzon'a. Yani onlar için de lig bitmez. Onların da arada bizimle oynayacağı kupa maçı var. Avrupa Kupası maçları var. Türkiye Kupası'ndan elenerek iki takım da üstlerindeki bir yükü atmış gibi görünüyorlar. Ama tabii Galatasaray'ın elenmesi biraz kaotik oldu. Hafta içi biz rotasyon bekliyorduk. Adam resmen çorbasyon yaptı. Ben bunu eleştirimde söyledim zaten. Çorbasyon ne demek? Oyuncuları fazla oyuncu değişikliğine gitmedi. Beklediğim genç oyuncuları veya denenmesi gereken santrforu, madem Icardi'yi oynatmıyorsun, Vinicius'la başlayacaksın. Denemedi. Oyun çorbaya dönünce bütün takımın aklı karıştı. Yani Kerem Aktürkoğlu'yla Barış Alper'in önüne arkalı ofansif orta saha ve santrfor olarak oynatılması çorbanın bir kısmıydı. Çorbayı da Şota Arveladze içti ve 2-0 kazandı maçı. Tabii Okan Buruk'un bunu ne saikle yaptığını bilmiyoruz. Yani sen kupada genç oyuncuları deneyeceksen, efendim denenmesi gerekenleri işte yedek kalanları veya form tutması gerekenleri oynatacaksan böyle bir 11 ile çıkmaman lazımdı hafta içi çıktığı gibi bir 11 ile. O konuda ben çok yoğun eleştirdim Okan Buruk'u ve seyircisine haksızlık yaptığını düşünüyorum. Seyirci oraya kupa kazanmaya gelmiyor. Seyirci oraya potansiyel oyuncuları görmeye geliyor. Yani mesela Köln'e oturdu. İlk geldiği andan itibaren kumaşı olan bir oyuncu. Ben Galatasaray'ın bugünkü maça dönüyorum artık. Galatasaray'ın bugünkü maça bu 11 ile başlarsa galibiyeti amaçladığını düşüneceğim. Şu 11 ile başlarsa beraberliği önceliğe aldığını düşüneceğim. Yani rakip sahada bir puan iyidir felsefesiyle oynayacağını düşüneceğim. Ben Okan Buruk'un ciddiye aldığı maçlarda ciddi risk aldığını düşünüyorum. Dolayısıyla bu 11 ile çıkacağını tahmin ediyorum. Bu Okan Buruk'un vazgeçemediği format 4-2-3-1 maalesef. Ben bunu 3-4-3, 4-4-2, 3-5-2 şeklinde de düzeltebiliyorum. Takımda bunu oynayacak oyuncular da var. Fakat Okan Buruk oyunculara takmıyor kafayı. Herkese eşit şans veriyor ama sisteme takıyor. Yani Bu 4-2-3-1 düzeni neyse ona çok sağlam geliyor. Şimdilik galibiyet yüzdesi itibariyle haklı çıktı. Yani oynadığı maçlarda kazanma oranı %85'i geçmiş. Puan ortalaması 2.80 civarında. 2 yok o kadar değil. 2.65 falan civarında. Tabii bu lig puan ortalaması. Genel puan ortalaması biraz daha düşük olabilir. Yani aralık olarak düşünün bunu. 2.65-2.80 aralığı gibi. Ama son tahlilde Okan Buruk'un bugünkü maçı olmazsa olmaz kazanmak için oynayacağını ben pek düşünmüyorum. Yani kaybetse dahi ki buna kendimizi hazırlamalıyız biz Galatasaraylılar. Çünkü 7 senedir biz Beşiktaş'ı orada yenemiyoruz. Bu açıdan bir Galatasaray'ın da bir prestij mücadelesi. Yani Galatasaray için hem taktik, stratejik bir maç hem de prestij maçı. Beşiktaş için sadece prestij maçı. Ben böyle bir 11 ile çıkacağını düşünüyorum. Yani bunları saymayacağım. Zaten ekranda gösteriyorum. Sol kanatta Aktürkoğlu'nun top kayıplarını arkasındaki Köhne'nin kompanse edebileceğini düşünüyorum. Köhne iyi oturdu takıma. Pas opsiyonlarını iyi kullanıyor. Ortaları sert ve hedef odaklı. Yani ceza sahasında Icardi'yi topla buluşturabilecek oyuncu Kerem'in yanında Köhn de düşünülebilir. Savunmada ben Bardakçı yerine şeyi daha yakın görüyorum. Yani nasıl söyleyeyim size? Nelson'u şöyle bakalım. Böyle bakalım. Nelson'u daha yakın görüyorum. O zaman 3 yerli kuralına bakıyoruz. Demirbay, Aktürkoğlu, Yılmaz, Ayhan. 4 yerlimiz var. Yani bir takım içi dengeyi değiştirmemek için. Okan Buruk'un diğer B kadrosunda Bardakçı'yı koymam daha uygun. Yani burada Kutlu, Bardakçı, Torreira daha tutucu bir kadro ama işte ofansif zenginlik açısından Bardakçı'yı hücumda kullanabiliyor. Bu alternatifler üzerinde düşüneceğiz. BJK'nın ise yani Beşiktaş'ın fazla bir alternatifi yok. Onların sahaya çıkacakları kadro bu. Necip'in soyadını bilmediğim için Necip olarak yazdım. Diğerleri soyadıyla yazıyorum. Niye böyle diyorsunuz? Yabancı oyuncuları soyadıyla yazıyorsak Türkleri de soyadıyla yazmak zorundayız. Onur'un da soyadını bilmiyormuşum. Onu da öyle yazmışım. Ama burada tabii BJK'nın da yani bir alternatifi var. Svensson'la başlayıp Onur'u yedek bırakabilir. Svensson'la başlarsa 1, 2, 3 yerli kuralını karşılıyor. Hatta 4 yerli var onun kadrosunda da. Beşiktaş'ın savunma göbeğinde açık verme olasılığını görüyorum. Ancak orayı Al-Musrati iyi kapatabilir. Orta alan tecrübesi, merkez orta saha oynama Kapasitesi yüksek bir oyuncu. Top çalıyor ve top yapıyor. Amartey'in o pozisyonda da ne oynayacağını bilmiyorum. Ben Beşiktaş'ı herkes 4-2-3-1 yazıyor ama ben 4-3-3 olarak düşünüyorum. Çünkü Portekizli hoca böyle pek 4-2-3-1 falan gibi böyle hibrit taktikleri şey yapmıyor, pek benimsemiyor. Yani 4-2-3-1'i iki türlü yorumlayabilirsiniz. Galatasaray'ın 4-2-3-1'ini. 4-2-4 şeklinde de yorumlayabilirsiniz. Yani şu hattı ikili orta saha. Bunları olduğu gibi hücum hattında düşünebilirsiniz. 4-3-3 de yorumlayabilirsiniz. Yani Mertens'i orta sahaya kaydırarak ki genelde öyle oluyor. 4-3-3'e dönüyor oyun içinde Galatasaray. Ama böyle diziliyor işte sahaya. Yayıncı kuruluşlar falan 4-2-3-1 diziyor. Aslında bana göre bir çeşit 4-3-3. Oyun içinde bu 4-2-4'e dönüyor daha çok. Bazen de Galatasaray öne geçtiği zaman bu kanatlar biraz daha geri çekilip 4-5-1'e dönüyor. Yani tamamen defansif bir taktiğe dönüyor. Bunları göz önüne alarak yorumladığımızda Beşiktaş'ın yeni oyuncularının sahne alacağını tahmin ediyorum. Kim onlar? Muçi ve kazanılan Kılıçsoy. Rashica'nın da form tutması göz önüne alınmalı. Rashica'nın karşısında oynayacak. Rashica sol açık olduğuna göre karşısında sağ açık olduğuna göre veya sağ ön oyuncusu olduğuna göre karşısında kimler oynayacak Rashica'nın? Aktürkoğlu ve Köhne. Şimdi Köhne'nin savunma zafiyetleri var biraz ama mesela rakip önüne aldığı zaman topa vurduruyor Köhne. Ama hücumda çok etkili. Rashica'nın da savunma özellikleri var. Burada Aktürkoğlu'nun ne yapacağı çok önemli. Aktürkoğlu her maçta olduğu gibi, yani merkezde şuraya kaydırılıp oynadığı gibi sürekli top rakibe verirse, yani ara pası vereceğim, ince pas vereceğim diye başımız ağrır orada. Yani sol kanattan ağrır. Rashica formda çünkü. Beşiktaş'ın sağ kanadına göre düşünürsek de orada Masuaku, Muçi ve Kılıçsoy. Yani şu meşhur Semih, genç Semih. Ben Tosun'u merkez santrfora koydum. Bunları farklı düşünebilirsiniz. Şöyle bunu böyle alıp Kılıçsoy'u merkez santrfor, efendime söyleyeyim Tosun'u sol ön oyuncusu gibi düşünebilirsiniz. Ben Kılıçsoy'un sol önünde yapabileceğini ama Tosun'un sol önünde yapamayacağını düşünüyorum. Bence Cenk Tosun merkez santrforda daha başarılı olacaktır. Kılıçsoy sol öne de alışkın bir oyuncu. Dolayısıyla Beşiktaş'ın ben böyle çıkacağını düşünüyorum. Yani Tosun merkez santrfor, Kılıçsoy sol ön oyuncusu gibi. Yani Beşiktaş'ın hocası son maçta şunu uygulamış. Kılıçsoy merkez santrfor, Tosun sol ön oyuncusu. Bu bizim avantajımıza olur Galatasaray'ın yani. Tosun çünkü pek adam geçen bir oyuncu değil. İçeride şöyle içeri kayarak ikinci santrfor pozisyonunu alıyor ve rakip savunmanın odaklanmasını yani merkez santrfora odaklanmasını zorlaştırıyor. Burada Kılıçsoy'un boşluk bulması söz konusu olabilir. Geçiyoruz Galatasaray'ın başlangıç kadrosuna. Onun da hücumda bir takım avantajları olacak tabii. Yılmaz'ın ve Aktürkoğlu'nun ileri baskısı, Mertens de katılıyor buna. Icardi de orkestra şefi gibi baskıyı yönetiyor. Arkalarını Torreira süpürüyor. Burada en etkisiz oyuncusu Galatasaray'ın Demirbay. Demirbay'dan ince paslar bekleniyor ya da Demirbay kendini öyle bir şey sanıyor. İnce paslarında %70 başarısız, %30 başarı sağlıyor ama başarı sağladığı zaman verdiği ara pasıyla takımını gol pozisyonuna sokuyor. O %70 başarısız olduğu bölümde de verdiği iki kritik top kaybıyla bu sefer rakibi gol pozisyonuna sokuyor. Bunları düşünmek gerekiyor. Yani çok yönlü olarak analiz ediyorum maçı. Tek yönlü değil. Şimdi bunları bir araya topladığım zaman bu maç bana biraz Beşiktaş'ın hocasının yani Portekizli'nin taktik disiplin takıntısı yüzünden beraberliğe yakın gibi görünüyor. Okan Buruk'un işine gelir mi bir derbide berabere kalmak? Evet, gelebilir. Maçı Galatasaray berabere kalırsa liderliği kaybedecek ama pozisyonu kaybetmeyecek. Yani Fenerbahçe ile arasındaki puan farkı azalsa da hedef maç olan Seyrantepe'deki maç öncesi Galatasaray Fener'i bir maçtan öte tutmamalı. Benim bakış açım bu. Ben yani sezonun geneline bakarım. Maç maç bakmam olaya. Bazı maçlarda çok üstün performanslar görebiliriz Galatasaray'dan. Bazı maçlarda sıkıntılı ve sıkışık görebiliriz. Bunda teknik direktör hataları olduğu kadar oyuncuların sezon içi performans dalgalanmaları da etkili oluyor. Yani iyi başlayan oyuncular kötüye gidebiliyor. Kötü başlayanlar iyiye dönebiliyor. Ben Zaha'yı bugün düşünmüyorum çünkü onun ağzı da yapıldı. İşte bileğinde ağrı var, oynayıp oynamayacağı falan tartışmalı diyorlar. Yani Zaha bir türlü kaybediliyor aşama aşama. Bu niye öyle oldu? Bu ayrıca bir tartışma konusu. Zannedersem Zaha'nın yoğun egosu onu takım içinde onu adaptasyonunu güçleştiriyor. Yani Takımın ona uymasını istiyor. Halbuki onun takıma uyması lazım. Kerem Aktürkoğlu'nun oynadığı pozisyonda oynadığı zaman Zaha babelleşiyor. Yani riskten kaçıyor. Birebirlere pek girmiyor. Topa pas vermeye çalışıyor. Onu da yapamıyor. Ama Kerem Aktürkoğlu'ndan daha az sırıtıyor orada. Niye? Çünkü topu kolay kaybetmiyor. Kerem çok kolay kaybediyor. Ama verimlilik açısından hangisi daha iyi derseniz rakamlar Kerem Aktürkoğlu diyor. 14 golü var. İşte 8 asisti. Zaha'nın 8 golü, 4 asisti var. Ama buna rağmen Zaha kadroda bulunması iyi bir olması gereken bir oyuncu mu? Bence olması gereken bir oyuncu. Okan Buruk'un ayağını ağrımadığına onu ikna etmesi lazım. Yani Okan Buruk ikna kabiliyetini de yitirmiş görünüyor şu aşamada. Çünkü oyuncuların yerini o çorbasyonlarda, yani rotasyon görünümlü saha içi yer değiştirmelerinde mix olmasında takımın çok zorladı. İkna kabiliyetini yitiriyor olabilir takım üzerinde. Buna dikkat etmesi lazım. Çünkü kaybedilecek olan sadece bir maç değil. Stratejik öncelikler. Tekrar Okan Buruk'un ikna kabiliyetini kullanması lazım. Bir kere bütün oyuncuları tekrar motive etmesi lazım. Bunun için bugün Erden Timur sanırım bir yemek düzenlemiş Florya'da. Erden Timur bu aralar pek görünmüyor ortalıkta. Bu bir ikna yemeği olabilir. Yani motivasyon toplantısı. Görelim bakalım maçta Mevlam ne eyler? Ne eylerse güzel eyler.